Evet, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Rahman arkadaşımızla beraber motor yapıyoruz. Bisikleti motora çeviriyoruz. Amerika'da benzin çok pahalı olduğundan değil, keyiften yapıyoruz. Ne diyorsun Rahman? Bak bakayım bir.
Ee, biz de ilk defa yapacağız ama çok güzel olacak. Vallahi bakalım, ben de merak ediyorum. İnşallah güzel olur.
Hadi bakalım. Devam Şimdi edelim. Koliyi açıyoruz. Kolinin içerisinden neler çıkacak? Nasıl olacak? Her şeyi yeniden aldık. Ve
Bir tane debriyaj teli ve gaz teli.
evet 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 harikasın.
Ee, benzin filtresi, buji ve karbüratör. Ondan sonra evet, en değerlisi de bu motor.
Motor.
Evet arkadaşlar, yüz C C'lik bir motor, yüz C C'lik motorumuz var.
Kaç C C?
Bayağı da ağır, malzemesi kaliteli.
Evet, Amazon'dan aldık bunu. Bir günde teslimat oldu.
Evet, e, bu arka çark için e, bağlantı aparatları. Bu arka tekere takacağımız dişlisi.
Gazı.
E, bu neydi abi?
Start stop. Elektrikli ya. <laughs>
Ateşleme ile ilgili bir şey ama tam ben de bilmiyorum, bakacağız. Bu zincir koruma aparatı. Bu motor bağlantı aparatı. Bu da zincir gergi aparatı.
Harikasın Rahman.
Aha, bunun biri gaz, biri de normal elcik, el soca.
Ha, gaz birisi normal.
Bir tane zincirimiz var. Ve debriyaj için konulmuş. Evet, debriyaj için konulmuş. Ve egzoz. Güzel bir egzozumuz var.
Vay.
Krom. Krom kaplama.
Oh my god. Çok iyi.
Çok merak ediyorum nasıl sesi.
Çok fena gözüküyor.
Ondan sonra başka neyimiz var? Ve tankımız var. Benzin tankımız.
Bunun deposu kaça dolar acaba ya?
üç litre
üç litre yani bir galon.
bir galon.
E, kapağı nerede onun?
E, kapağı galiba şunun içerisinde gördüm.
Olabilir. bir galon benzin yani
Yani dört dolar.
iki seksen sekize de alabilirsin. Var ya iki seksen sekizlik.
Bu ateşleme bu. Buji abi.
Ha, bujisi.
Bu da en değerlimiz karbüratörümüz.
Karbüratör. Oo.
Benzin pompa.
Kaç beygir bu Rahman?
yüz, yüz beygir. Pardon. yüz C C beygirin tam olarak ben de bilmiyorum.
<laughs> Bir beygir, o da sensin.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bakalım nasıl olacak. Evet, hepsi bu kadar.
Şimdi arabamız da bu.
Başka bir şey kalmadı.
Tekerleği söktük. Bisiklet bu. Tabii biz bu bisiklete para vermedik.
Kurulum videosunu atarız.
Kapının önünde duruyordu. Aldık. Kullanıyoruz. Şimdi bittikten sonra size bitmiş halinde göstereceğiz.
Ne diyorsun? Hazır mısın?
Evet, başlayalım.
Hadi bakalım. Bisikleti vereceğim mi arkadaşlarına?
Yok abi, bu el emeği göz nuru, hiç kimseye yok abi.
Niye?
Abi kendim yapıyorum, parasını alsam veririm.
Hayır, yani motora ayar mı yapılması lazım?
Rodaj ayarı var abi, sıfır motor bak, hayatı orada kuzu kuzu diyor.
Yani Amerika'daki ilk sıfır arabam bu mu? Ha?
<laughs> Olanağımız yok. Şimdilik bu. Ama
Peki Rahman, sana bir şey soracağım. Rodaj ayarı diyorsun. Çok benzin yakar mı bu?
rodajda çok benzin yakmaz abi. Motor pistonlarının gidip gelmesi lazım. Yerine aşınması lazım.
Hı hı.
Eğer yamuk aşınırsa motorun ömrü kısa olur.
He.
Ama
Ama rektifeye girer değil mi?
e, tabii tekrardan tornaya girecek. Pistonlar değişecek. Gerek yok. E, sürerken birazcık dikkat edeceksin. Rodajını yapacaksın. Tamam abi. O iş için. Oy tut. Ağzını açma.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi zinciri takıyor Rahman Bey, Rahman Usta. Güzel bir bisiklet hazırlığı yapıyoruz. Şimdi biz daha önceden öbür bisikleti yapıyorduk. Öbür bisikletin motoru olmadığından dolayı gittik yeni bisiklet aldık.
Göster seni.
Aldığımız bisikleti de görün. Nasıl bir bisiklet. yirmi beş dolara bisiklet aldık. İkinci el. Bakar mısın? Mo- motoru falan montaj ettik. Her şey tamam. Bizim burası depomuz.
Nafas o.
Normalde bu bisikletin bu cıvataları olmuyordu yani öbüründe. Biz de buraları yamulttuyduk. Videoda da zaten görmüşsünüzdür. Şimdi bu bisikleti sanki bu motorlu araç olacak diye yapmışlar gibi cup diye oturdu. Harika. Bitince de devamını göstereceğiz. İzlersin. Evet Rahman, bitirmişsin motoru ya. Ne diyorsun?
Ee, çok az kaldı işte, depoyu bağlayacağız abi. Ondan sonra e, karbüratör bağlantısını yapacağız.
Evet.
Taktık buraya ama daha bağlamadık.
Hı.
İşte gazı kaldı ve debriyajı kaldı.
E bir şey kalmamış artık.
Onun, yok, onun dışında bir şey kalmadı ama
Ama bak atölye çok güzel ha.
atölye güzel, evet, serin.
Serin. Dışarıda yapsaydın ne olurdu?
Ya çok sıcak. Olmaz.
Abi baksana, harika ya.
Yakıştı mı?
İmalattan halka. Bisiklet çok ciks ama ha.
Çok yakıştı bence.
Bak.
Gergeriyle malını taktım. Debriyajı bağladım. Bak şu an debriyaj aktif çalışıyor.
Oo.
Çarkını taktık.
Ne olmuş, sen bu çarkı ters mi takmıştın?
Ee, çarkı ters takmışız. Geri çevirdik, söktük. O yüzden geç kaldık. Yoksa şimdiye çoğu bittiydi.
Şimdi şu koltuk acayip yaylı. Ama bunu var ya güzelce direksiyonunu boyayacağız abi.
Evet.
Şunlara bak, şuraları güzelce boyayacağız.
Kozmetiğine bakacağız ama şu an güzel.
Evet, kozmetik şeyler yapacağız. Şunları falan güzelce ne Sonra supercharger olacak değil mi Rahman?
Evet.
Hadi bakalım. Rahman oldu mu, bitti mi şimdi?
Abi ilk kez marşa basacağız. Deneyeceğiz bak.
Yani çalışırsa çalışacak, çalışmasa çalışmayacak.
Tamam abi, video çekiyorum.
Çekil bakayım bir. Hadi.
Haydi bismillah.
Hadi, hadi bakayım bir. Şimdi bu ne diyorsun Rahman?
Olacak olacak. Tamam mısın?
Hadi başla bakalım. Hani ses yok.
Aha. Aha. Evet, çalıştıracağız. <laughs> Aynı Vizontele gibi oldu. <laughs> Hani Vizontele'de vardı ya. <laughs> Geliyor. Usta motor. Çalışmadı yine.